Peki Almanya bizi kıskanıyor mu? O zaman bu dediklerinizden pek de kıskanmadığı ortaya çıkıyor.
Almanya bizi kıskanıyor mu ya? Yani niye kıskansın Almanya bizi ya? Neyimi kıskanacak? Bak şunu kıskanır. Almanya iktisadi anlamda, sanayileşme anlamında, ekonomi anlamında bizi kıskanmaz. 16 tane eyaleti var Almanya'nın. Sadece Baden-Württemberg eyaleti, Porsche orada, BMW, Porsche orada, Audi orada, Mercedes orada. Sadece BMW, sadece Baden-Württemberg eyaleti. Yani bu 16 eyaletten biri Türk ekonomisini 20'ye katlıyor. Bu 16 eyaletten biri. Ekonomik ve iktisadi anlamda katlamaz, kıskanmaz bizi. Yol, köprü falan diyeceksin. Almanya'da kralı var yani. Bir 50 yıl daha yol yapmamız lazım. Ben iyi biliyorum Avrupa'yı. Her yerine gittim. Veya bir Norveç, Finlandiya. Bizim yollarımız 20 yıl öncesine göre çağ atladı. Başka bir galakside yaşıyoruz şu an.
Siz böyle <laughs> konuşunca benim aklıma biz boşuna yaşıyoruz yani.
Hayır, Türkiye'de hani galaksi çağ atladı 20 yılda yol konusunda. Eskiden yani çok sıkıntılıydı yollar. Çok daha iyi ama Almanya'ya kıyaslayamazsın. Almanya o yolları, o otobanları 1940'ta yapmış. 1938'de yapmış. Biz harfleri değiştirmekle uğraşıyorken adam otoban yapmış. Tanklarını daha iyi sevk edebilmek için Hitler. 4 gidiş 4 gelişli yani. O otobanlar üzerine kurulu Almanya'nın yolları. 60 yıl 70 yıl önden gidiyor adam. Almanya bize o konuda hiçbir şekilde kıskanmaz. Almanya'nın bizi kıskandığı noktayı söyleyeyim ben size. Almanya bizim çocuklarımıza sarılış şeklimizi kıskanır. Almanya bizim anne babamıza bakış şeklimizi kıskanır. Almanya bizim merhametimizi kıskanır. Almanya bizim bayrağımızın Afrika'daki, Filistin'deki, bizim bayrağımızın Suriye'deki, Irak'taki karşılığını kıskanır. İnsanlığımızı kıskanır. Tarihimizi, geçmişimizi kıskanır. Almanya dediğin ülke, evet Mercedes'i, Volkswagen'i kurduğu dönemde 6 milyonda Yahudi'yi katletmiş. Suçsuz, günahsız, masum, sivil, hiçbir şekilde hiçbir suçu olmayan 6 milyon insanı gaz odalarına götürüp yakmış. Böyle bir utancın üzerine kurulu Almanya. Bizim tarihimizde öyle bir şey yok. Almanya bizim geçmişimizi kıskanır. Benim devletim imparatorlukken Almanya 50 tane dük tarafından idare edilen paramparça bir bölgeydi. Almanya diye bir kelime yoktu. Bunu kıskanır Almanya. Ama bu kıskanmaya iktisadi anlamda şey yaparsanız halkı kandırmış olursunuz. Kendimizi kandırmış oluruz. Milleti kandırmış oluruz. Büyük gelişmeler var. Bu son 20 yıl ve özellikle de Recep Tayyip Erdoğan bu ülke için çok büyük bir fırsattır. Çok büyük bir nimettir ve nasiptir. Ben öyle görüyorum. Ama daha yapılacak o kadar çok iş var ki. Ya bir otomobil markamız yok ya. Dacia var ya. Romanya kim ya? Romanya. Romanya'nın Dacia'sı var ya. Bir otomobil markamız yok. Yıl olmuş 2020. Daha İnşallah.
2023'e inşallah.
Yani zor yetişir bence ama inşallah.
Niye?
Ya zor yani zor. 3 yıl kaldı şurada. Yapılacak proje çok büyük ama eninde sonunda olsun da güç olmasın geç olsun.
Artık siz de Almanya'da tanıtımını yaparsınız Tuğrul Bey.
Tabii ki.
Bloggersınız madem Almanya'da.
Tabii.